Balık yükselen balık, Arkana Kamelya'ya hoş geldin. Merhaba duygusal balıklar, nasılsınız? Evet, Haziran ayında neler yaşayacaksınız? Buna yönelik bir açılım yapalım. Lütfen beni dikkatlice dinleyin. Takip etmeyenleriniz varsa kanalıma ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açmayı ihmal etmeyin. O güzel yorumlarınızı da video altına bırakabilirsiniz. Diğer sosyal medya hesaplarımı da takibe alabilirsiniz. Özelden bakım isteyenler Instagram'dan bana ulaşabilirler. Balık yükselen balık Haziran ayında neler yaşayacak? Evet balıklar, geçmişte o kadar çok kalp kırıklığı yaşamışsınız ki kime güveneceğiniz konusunda bazen doğru seçimler yapamamışsınız. Ve özellikle ikili ilişkilerde çok güvendiğiniz şahısların bile size duygusal anlamda ihanet ettiğini görmüşsünüz. İşte Haziran ayında bir Haziran'dan itibaren hayatınızla ilgili önemli bir karar alacaksınız. Ve bu kararınızı da sevdiklerinizle paylaşacaksınız. Geçmişten dolayı bazılarınızın pişmanlıkları var. Genelde bu pişmanlıklar lise ya da üniversite çağlarıyla alakalı. O zamanlar şunu yapmasaydım ya da o zamanlar keşke bunu yapsaydım şu anda farklı olurdu diyorsunuz kendi kendinize. Bu ay özellikle geçmişte yapamadıklarınız konusunda size imkanlar doğuracak. Şartlar sizin lehinize olacak. İkili ilişkileriniz çok güzel olacak. Özellikle yeniden eğitim almak, sertifika programlarına yazılmak, kendine meziyetlerini geliştirmek isteyenler için önemli fırsatlar sunuyor bu ay size. Çok iyi değerlendirin. Evet, eğlenceyi de seviyorsunuz ve eğlenceyi de hak ediyorsunuz. Şimdi Haziran ayında kutlamalar, belki davet edilen yerler, bunlara iştirak edeceksiniz. Bazı kutlamalarda hatta ve hatta kişiler sizi tebrik edecek. Çalışma, şevklendirme açısından tebrikler alacaksınız ve diyecekler ki bravo, dayanıklısın ve halen daha çalışmaya devam ediyorsun. Fakat aslında bu çalışma platformu içerisinde çalışanlar için söylüyorum. Çalışma platformu içerisinde sizin tam istediğiniz gibi değil şartlar. Ama oluşacak. Haziran ayı size yepyeni bir sayfa açıyor hayatınızda. Ve siz bu sayfayı doğru şekilde kullanırsanız alacağınız desteklerle birlikte özellikle çok rahata ereceksiniz. Kendi su grubunuzdan, yengeç ve akrep burçlarından da bu arada bu ay destek alacaksınız. Bu yeni aldığınız kararla ve yeni açılacak sayfayla hayatınızda.
Bazılarınız Haziran ayında önemli evrak işleri başlatacak. Evet, doğru zaman. Evrak işlemlerinizi eksiksiz şekilde yapmaya lütfen gayret gösteriniz. Çünkü bu sizin geleceğiniz için bir ön hazırlık. Bir sonraki aylarda gitmek istediğiniz ve ulaşmak istediğiniz, ki bunu yurt dışı olarak görüyorum, buradaki hedeflerinizle ilgili önemli başlangıçlar yapıyor olacaksınız Haziran ayında. Pasaport çıkartabilirsiniz, evrak hazırlığı içerisine girebilirsiniz, araştırmalar yapabilirsiniz ki yeniden doğmanız için bunlar size lazım. Ve bazı verdiğiniz kararlardan da döneceğinizi görüyorum. Hatta bazı kişilerle arkadaşlığınızı ya da beraberliğinizi bitireceğinizi görüyorum burada. Çok uzun zamandır sabretmişsiniz. Artık sabretmek değil, ödül almak istiyorum diyorsunuz. Ödül zamanı sizin için. Sevgili balık, yükselen balıklar, şifalar olsun. Kendinize çok iyi davranın.